Evet, hemen bakalım nasıl olmuş. Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi, sağlığı, saati üzerinizde olsun inşallah. Harika bir tarifim var, efsane bir tarifim var. Hiç kek kalıbında makarna denediniz mi? Bu benim tarifim. Daha önce denedim, çok lezzetli, çok güzel oluyor. Ee, ben dedim yapmam lazım, bu tarifi paylaşmam gerekiyor dedim. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif, çok efsane bir şey. Mutlaka deneyin. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi tarifime başlıyorum. Evet, hemen tarifime başlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Evde yaptığım biraz sosum var altında, üstüne de biraz ketçap döktüm. Biraz acı biberim var. üç diş sarımsağım var. Biraz salam, biraz sucuk, biraz kaşarım var. Bir adet de nektari var. iki adet de domatesim var. bir adet kırmızı biberim. üç dört adet yeşil biberim. Küçük bir demet de maydanozum var. Ee, az bir şey de soya sosu kullanacağım. Ocağa bir tencereye biraz su aldım. Dolapta da biraz e, tavuk suyum vardı difrizde. Onu da içine ilave ettim. Kısık bir ateşte altını açtım. Bir yandan suyum kaynasın. Bir yandan da malzemelerimi hazırlayayım ben. Evet, bütün malzemelerimi hazırladım. Kaşarları e, rendeledim. Sucukları, biberler, e, şeftali, domates, her şey velhasıl hazırladım. Bir paket fırın makarnasını da bu şekilde açtım, hazırladım. E, kek kalıbıma bol böyle yağ sürdüm. Böyle bolca her tarafına sürdüm. Ondan sonra şöyle bir borcam aldım. Hazırladım, açtım makarnalarımı borcamın içine şu şekilde diziyorum. E, kaynattığım e, su, bir de tavuk suyu üzerine ilave etmiştim. Onları da bir güzel kaynattım. Hemen suyumu bu şekilde üstüne döküyorum. Şöyle döküyorum. Bakın şöyle az bir şey kaldı. Onu kenara alıyorum. Üzerine de biraz yağ damlatıyorum. Yapışmasın diye birbirine. Birazcık yağ damlattım. Şöyle ara ara bu şekilde karıştırıyorum. Birbirine yapışmasın diye.
Şöyle üzerini bir kapak yardımıyla bu şekilde kapatıyorum. beş on dakika ara ara açıp hafif yumuşadıktan sonra e, başlayacağım inşallah. Evet, kapağını açtım. Bakalım yumuşamış mı? Evet, yumuşamışlar. Şimdi hemen kek kalıbımıza alalım. Şöyle bunları tek tek şu şekilde ya da ikişer ikişer, üçer üçer bu şekilde düzeltiyorum, koyuyorum şöyle. Gelişi güzel bu şekilde koyalım. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli abonelerim, değerli takipçilerim, desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız, abone olup bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Emeğim de boşa gitmemiş olur. Ee, bu tarif de benim tarifim. Tarif nereden diyorsanız bu tarif yok. Benim tarifim. Çok güzel oluyor. Ee, çok da lezzetli oluyor. Daha önce denedim. Çok lezzetli oluyordu. Dedim bunu e, paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Paylaşayım dedim. Ee, çok güzel bir tarif. Mukadder'in tarifi. <laughs> Bu benim tarifim değerli abonecilerim, değerli takipçilerim. Hepsini bu şekilde düzelteceğim. Bu şekilde sereceğim kek kalıbıma daha doğrusu. Bu şekilde suyunu da israf etmiyoruz. Ee, suyunu da kullanacağız, dökmüyoruz. Değerli abonecilerim, takipçilerim, kesinlikle suyunu dökmeyin. Ee, hepsini izleyin, full izleyin. Göreceksiniz suyu da nasıl kullanacağımı da onu da göstereceğim zaten. Harika bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Değerli abonecilerim, değerli izleyicilerim, kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Paylaşımlarımı beğenip yorum yaparsanız, paylaşırsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum kısacası. <laughs> Kısacası desteklerinizi bekliyorum. Ben bunu bir düzelteyim. Evet, bu şekilde gelişi güzel hazırladım. Şimdi alt tabağına biraz kaşar bu şekilde serpiyorum. Şöyle biraz serpiyorum. Şöyle makarnaların üstüne serptim. Daha sonra hemen biraz salam, biraz Nektari. Şöyle bütün malzemelerini, malzemelerimi <clears throat> içine bu şekilde döküyorum. Sucuk hariç değerli e, abonecilerim, değerli takipçilerim, sucuk hariç bütün malzemeleri üzerine karışık olarak e, şöyle döküyorum. Şöyle döküyorum. Evet, bu şekilde döktüm. Bütün malzemelerimi, bir tek sucuk bıraktım. Şöyle hepsini karıştırdım. Ee, hepsi bir tarafa değil de hepsi karışık olsun diye. Şimdi bu makarnaları bu şekilde üstünü kapatıyorum. Aa, pardon, üzerine biraz daha kaşar ilave ediyorum. Şöyle şu şekilde kaşarlarımı ilave ettim. Biraz kaşar bıraktım. Şöyle kaşarları da üzerine ilave edip şu şekilde makarnaları hepsini bu şekilde kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum. Üzerine sucukları bırakacağım. Şöyle eğer şeyse biraz çekebiliyorsunuz. Kısa gelen makarnaları bu şekilde çekerek hepsini bu şekilde kapatabilirsiniz. Böyle bu şekilde kapatıyorum. Şu şekilde bir tane sucuk şöyle bırakıyorum. Şöyle bu taraftan da kapatıp sucuk üstüne koyuyorum ki açılmasın diye. Böyle bu şekilde şöyle hemen bu şekilde hazırlıyorum hepsini. Bakın bu şekilde hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Evet, hepsini bu şekilde düzelttim. Ee, makarnaları suya koymuştuk. Bu suyu ocağa koydum, biraz kaynattım. Şöyle sucukları da üzerine e, koydum. Bu şekilde şimdi bu kaynatılmış suya e, yaptığım sostan e, biraz da ketçap koyuyorum. Hemen suyun içine ilave ediyorum. E, soya sosu çok tuzlu olduğu için çok az biraz tuz koyuyorum. Fazla değil. Ee, biraz da soya sosu demiştim. Şöyle az bir şey soya sosu koydum suyuna. Ee, daha önce e, hazırladığım e, kekik, e, hakiki zeytinyağı, e, bir de sarımsak var içinde, bir de limon var. Bunları hepsi bir, bir karışım yapmıştım. Dolaba kaldırıyorum. Yemeklerimde kullanıyorum ve de kahvaltıda da kullanıyorum. Çok leziz oluyor. Bunu da hemen bu suyun içine bir tatlı kaşığı ilave ettim. Hemen kenara alıyorum. Bütün karışımları bir güzel karıştırıyorum. Şöyle İçine de koyarsanız daha lezzetli oluyor aslında. İçine konuluyor da ben unuttum. Bu şekilde hemen üzerine döküyorum. Şöyle üzerine döktüm. Kalan hepsini üzerine döküverdim arkadaşlar, takipçileri. Şöyle kalan kekikleri bu şekilde böyle alıyorum. Şurada dursun, yanmasın diye. Ee, bir tane çömleği şu şekilde bırakıyorum, yanmasın diye bu şekilde bastırıyorum. Hemen iki yüz elli derece fırına atıyorum. iki yüz elli derece fırını e, ısıttım, kaynattım. Daha doğrusu ısıt açtım. E, fırınım ısındı. Hemen iki yüz elli derece fırına atıyorum bu şekilde. Evet. Biraz kaynadıktan sonra, piştikten sonra şöyle üstünü bir başka bir kek kalıbıyla üstünü kapattım. Şimdi biraz üzerine pişti. Bakın nar gibi kızardı. Şimdi biraz üzerine kaşarları döküyorum, döküyorum. Hemen tekrar fırını kapatıyorum. Şöyle otuz saniye kadar. Evet, fırından çıkardım. Hazır. Benim yeni tarifim, efsane tarifim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun.